Günaydın. Günaydın de aşkım herkese. Günaydın. Yine havalar kapalı dışarıda. Selim'ime bu sefer çantasına şemsiye koydurtturdum. Ee, öğlen molasına gelirken yağmur yağarsa şemsiyenle beraber eve gel diye. Canım, canım, tamam benim telefonumu bekliyor. Getirdi elime verdi telefonu, şarjdaydı. Getirdi elime <laughs> verdi telefonu, ver bana. Ee, bugün Selim'ime öğlene vereceğim ömrüm, vereceğim. Bekle azıcık, azıcık bekle ömrüm. Selim'ime bugün öğlen e, tost yapacağım. E, daha iki saat var onun gelmesine. E, o yüzden Sezgin'imi doyuracağım şimdi. Canım, tamam. Tamam, anne sana telefonu versin. O zaman sana mamam hazırlasın, tamam? Tamam mı ömrüm? Telefonu illa istiyor. Ben ona vereyim telefonu da yemek hazırlayayım. Sezgin'im elleme anneciğim. Sezgin'im.
Bunu ne yapacağım?
Elleme ömrüm. Sezgin'im. Ömrüm. Ömrüm. Canımın içi. Gezinip durma. Çok tatlı oluyorsun boş boş gezerken. <laughs>
Anne hepsini doğrasana oraya.
Neyin hepsini? Sucuğun hepsi doğranır mı oğlum?
Sucuk. Niye?
Hayır tabii ki. Bu bir sürü sucuk olmaz ki. Her şeyin fazlası lezzet kaçırır bence. Saat on geçiyor.
Oo, on beş dakika kalmış ya.
Kaçta çalıyormuş?
yirmi beş.
Ama niye erken gelmiyorsunuz? Şu mayonez de hiç iyi değilmiş Burcu. Ya ben senin elini yanağına koyup uslu uslu oturup telefon bakan canlarına ölürüm ömrüm. Canım. Tamam otur biraz sevdim değil. Hemen şımarma. Oh hadi otur burada. Otur sen telefonu izlemeye devam et. Otur. Otur. Otur burada. Otur uslu çocuk gibi. Geriye doğru otur aşkım. Geriye doğru otur. Heh. Tamam. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim ya. Canımın içi benim ya. Canım. Canımın içi benim. Ömrüm.
Şimdi ben birazcık yattım, dinlendim, uzandım. <laughs> Mutfağı hiç ellemedim, öylece durdu. Şimdi e, dün akşam zaten makinemi boşaltmıştım. Makinenin içi boş. Hemen kirli bulaşıkları makineye dolduracağım. Ve şurada kalıplar çıkardım. Ee, pastanı e, şey yani pasta yapacağım ya, pandispanya. Bu diyorum ki acaba kabarıp da bundan taşar mı? Birazcık şey dar. Şöyle de bir kalıbım var. Bunu da yapayım diyorum ama bu şöyle sıkıntılı. Bunun altına böyle tepsiye koyuyorum. Şuradan e, yağlı kağıdı falan kıvırıyorum. Bu yüzden birazcık uğraştırıyor beni ama <sighs> bu da dar olduğu için olur mu olmaz mı? Taşarsa taşma e, şeyine karşı ben bunu kullanacağım. Çünkü böyle bu daha yüksek. O yüzden bunu kullanacağım. Birazcık da büyüteyim. Böyle büyüyor. Büyüteyim. Dokundukça da parmak izi oldu. Şimdi şu mutfağı önce bir toparlayayım, tezgahımı. Bulaşıklarımı makineye atayım. Güzelce Sebo'ya pastayı yapalım. Şurada böyle krem şanti almıştı. Tamam. Normal beyaz krem şantilerle yapıyordum da böylesini görmüş, meyveli almış. Bir bundan deneyeceğim bakalım. Orman meyveliymiş, aroması nasıl?
Evet, şimdi hamurum için dört tane yumurta. Kekim için, hamurum için değil, kekim için dört yumurta. Bir su bardağı toz şeker. Güzelce çırpacağım böyle. Beyaz köpük olana kadar güzelce çırpacağım. Ne oldu ömrüm? Git otur ömrüm. Git otur, öleyim ben sana. Anne seni yaradana kurban olsun ömrüm. Git otur. Git otur aşkım. Ne oldu ömrüm? Ne oldu anneciğim? Anne yumurta kırdı. Yok onları elleme anneciğim. Onu, onu elleme. Öyle yapma. Öyle olmaz. Öyle olmaz ömrüm. Öyle olmaz. Hadi gel sen otur usluca. Otursun benim akıllı yavrum. Telefonunu izlesin. Anne de işlerini yapsın. Ne? Hadi git sen otur oraya usluca. Bak kameradan bakalım sana. Sen nasıl usluca oturuyorsun, dinliyorsun ömrüm. Ha benim akıllı yavrum gel. Elimi tut otur. Heh. Kendin mi oturacaksın? Tamam. Heh, otur aşkım. Otur benim akıllı yavrum. Gel. Gel buraya anneciğim. Gel Sezgin'im. Otur aşkım. Otur bak anne iş yapacak ömrüm gel. Sezgin'im. Çamaşır makinesi da çamaşır makinesi de öylece kaldı. Çünkü Sevo'nun dişi çok ağrıyor. Ağzının içi çok kötü yara olmuş. O yüzden bir şey yapmaya keyfi olmadığı için halen daha çamaşır makinesine bakamadı. Yani bu dişi o kadar ciddi oldu ki ağrısı geçmiyor. Hem hap antibiyotik içtiği halde hem de iğne antibiyotik vurulduğu halde yani geçmek bilmiyor. Canım, canım, canım nereye şımarıyorsun ömrüm? Ay senin tatlı canlarını ölürüm. Senin tatlı canlarını ölürüm. Senin sevimli canlarını ölürüm. Hadi gel otur. Hadi akıllı çocuklar ne yapar aşkım? Anneyi dinler. Tamam? Hadi gel otur şimdi usluca buraya. Otur Nigar teyzeni izle hadi. Hadi benim akıllı yavrum. Sezgin'im yapma Sezgin. Gel. Elleme anneciğim o, o cız cız. Bu cız. Hadi sen otur.
Şunun kaplaması da söküldü. Şunun. <laughs> Ama böyle modelli oldu sanki, değil mi? Üstler krem, alt kapaklar <laughs> kahverengi. Ay, çayı niye çıkardım? Ay. Tövbe estağfurullah ya. Sezgin'im, sen gidip içeri uzanır mısın lütfen? Gidip uzanır mısın abinin yanına? Lütfen. Hadi. Git abinin yanına uzan. Tam fırını açtım şey yapmak için. İçinden çıkartayım dedim malzemeleri. Bu tepsimin olduğunu unutmuşum ben. Hiç vallahi bununla uğraşmayacağım, yağlı kağıt falan. Hemen bunu güzelce margarinleyip unlayacağım ve buraya dökeceğim. Hem daha geniş olduğu için taşmaz. Bence güzel olur bunda. Yani bu tabakta yapacağım pastayı. Böyle ortadan ikiye bölüp zaten krem şantisini süreceğim için. Şunu bir durulayım da. Hatta buna şey kesebilirim. Yağlı kağıt. Buna kesebilirim. Çok iyi oldu. <laughs> Yoksa bunun etrafına böyle yağlı kağıdı buruyorsun falan, yanlardan taşıyor falan. Hiç uğraşmayayım bununla. Zaten boşuna almışım gibi bir şey. Güzelce çırptım. Böyle bu kıvama gelene kadar çırptım. Şimdi içine bir paket şekerli vanilin, bir paket şekerli vanilin, şunu şöyle koyayım. Bir paket kabartma tozu ve bir buçuk su bardağı un koyacağım. Böyle bu tam buğday unundan da ilk defa yapıyorum. İnşallah güzel olur.
Bunu da eleyerek koyuyorum ki güzel kabarsın. Bunu eleyince böyle koyu renk şeyler kaldı. Bunlar da kepek herhalde. Bunu da içine dökeyim. Güzelce düşük devirde bir çırpacağım. Kayım ole. Bismillah. Haydi bakalım. Şimdi kontrol ede ede pişireceğim. Tost makinamı da kaldırayım. Şuraları bir toplayayım. Sezgin'im. Kim gelmiş yavrum, kim? Bak bak kapıya bak, bir bak bir bak kapıya. Bunu bırak olur mu sana, bırak. Kim gelmiş bir bak bir bak kim geldi, git. Git baksana. Sezgin'im. Annem yemeyeceksin sen bunlardan biliyorum. Tamam git hadi nenem versin.
Aşkım, körpem, canımın içi.
Hoş geldin anne. Ne telefonla ne oldu?
Hoş bulduk kızım.
Gel bu tarafa geç, karanlık.
Ben anlamadım ki ses yok.
Ses mi yok?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin canım.
Aşkım gel ben seni biraz koklayayım.
Hem de diş ağrıyor ömrüm. Kıyamam.
Niye bunu mu?
Ee, diş ağrıyor.
Bunlar babasıyla sıraya mı bindiler?
Ya bir de dolgu yapılan dişi. Daha önce te- dolgu yapılan temizlenen dişi.
Aa. Oh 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 oh.
Hani hani ufalatmasın, aç da yedir.
E, ay derdime niye verdin kızım bunu?
Ee, ısrarla alıyor.
Yemeyecek yani. Dur yemeyecek ki o zaten şey şey yapıyor. Hayır, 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 hayır.
Tamam ben sana koyayım da getireyim bakayım yiyecek mi? Yemeyeceksin biliyorum.
Seni koklamam lazım. Seni öpmem lazım.
Anacığım hiç geleceğini söylemedi canım. Şuradan aç da bir Sezgin'e iki tane götürsene.
Açık var canım.
Ha, var mı açık? Onu götür. Sevo alışveriş yapmış. Şöyle ben sadece sürme çikolata istemiştim. Bunları da almış. Yumuşatıcı almış. Ondan sonra maden suyu bitmişti. Maden suyu almış. Badem Migros'tan mı aldın? Geçen arkadaşından almıştı ya. Aynı hesap dedi. Kabuklarını kırıp ayıklamıştık. Böyle paketle almış. Ben şurada e, geçen hani böyle şey yapmıştım ya, şu kek kalıbında e, kurabiye hamurlu, içi çikolatalı tatlı. Şunlar böyle yarım yarım kaldı dedim. Bunları değerlendireyim, arasına sürteyim. E, yetmeyecekti. O yüzden yine çikolata al dedim. Bir de ekmek al demiştim. Bunun hamurunu yoğurdum. Margarini sabah çıkarmıştım zaten. Ondan sonra başka ne almış? Zeytinyağı almış. Sonra burada şampuanlar almış. Bu şampuandan çok memnunum. Bir de kendilerini almış gene aynı marka. Canım bunları, bunu banyoya koy. Sizin şampuanınız yok. Bunu balkona koy canım. Benim şampuanım var. Sonra bir de un almış. Ekmek almış. Kekim. Bakın nasıl yumuşacık oldu kekim.
Bunu,
Müthiş oldu. Kekim de pişti çıktı.
bunu da balkona mı?
Aha, o da balkona. Şimdi unu kaldırayım. Ben tam dedim ki hani telefona çok dakika dolmasın. Şunu da halledeyim, ondan sonra telefonu açar, kamerayı açar, anlatırım. Ee, o arada annem gelince e, Sevo da gelmiş oldu. Annemi beklemiyordum. Ee, geleceğini söylememişti bana. <laughs> Sürpriz oldu. Çiğnedi de ezdi. Şimdi hemen hızlıca şu tatlıyı yapacağım. Geçen günkü yaptığım tatlı zaten. Bunu yapacağım. Bunu fırına süreceğim. Ondan sonra şunun şeyini, e, krem şantisini çırpacağım. Çok güzel olmuş keki. Şöyle kenardan kazırım, çıkartırım. Ortadan ikiye kesip krem şanti süreceğim. Sevo çok seviyor krem şantili tatlıları. Bu arada telefonu şarja takayım. Telefonumun şarjı az. Keki ne kadar güzel oldu. Bakın. Sünger gibi. Şimdi bunu ortadan ikiye böleceğim. Kayınvalidem geldi de annemle sohbet ediyorlar. Ben de o arada krem şantimi çırptım. Diğer tatlımı da hazırladım. Fırına attım. Böyle göz kararı kesiyorum da. Galiba yamuk kestim. Bakayım. Aynen. Dur şöyle yapalım. Bunun şunu alta koyarız. Şöyle yapalım. Ne yaptım ben ya? Düz doğru düzgün kesemedim ki. Üf, acele işe şeytan karışır diye buna denir.
Ya da bunu mu üst alsaydım, bu altta olsaydı? Aynen. Daha kalın. Tamam. Şunun dibinde süt kalmıştı. Bunu da böyle dökeyim. Pastanın üstünü böyle düzledim. Gördünüz. <laughs> Yarım yamalak bir pasta oldu ama tadı güzel olacaktır. Çünkü keki çok güzel oldu. Şimdi şöyle ben yazın marmelatlar yapmıştım ya. Şöyle kıvamlı. Şu marmelattan diyorum ki üstüne bir süs yapayım. Şöyle pasta kreması sıkma torbam vardı. Bunun içine koyacağım ve sıkacağım. Aklımdaki olursa güzel olacak. Bakalım. Hı. Tamam. Şimdi birazcık daha koyayım. Fazlasını dökerim geri kavanoza. Hı. Şimdi böyle ucunu ucunu çok azıcık keseceğim. Bakayım. Tamam. Yamuk olmasan olmaz değil mi? Olmasan olmaz. Tamam. Fazlasını boşaltayım buraya. Evet. Sonra nerede? Heh. Bir kürdan aldım. Başladım. Böyle. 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 Şimdi tam tersi.
Göründü mü? Böyle bir pasta olmuş oldu. Sezgin'imin yoğurduna koyarım. Evet, iki tatlım da hazır. Bunu da daha fırından yeni çıkardım. Böyle esti, ikisini de yapmış oldum. Bugün yemek yapmadığım için dedim ki ikisi de olmuş olsun. Mis gibi iki tatlım hazır. <laughs> Şimdi güzelce mutfağımı toplayacağım, temizleyeceğim. Şu tatlıyı eminim annem de sever. Geçen yaptığımda annem yiyememişti bundan. Bu sefer bunun da tadına baksın. Şu da güzel oldu. Bizimkiler erik marmeladını sever. Aslında şu şekli güzel yapabilseydim çok daha güzel olurdu görüntüsü ama olsun, evde bizimkilere yaptığımız bir şey. Şimdi güzelce mutfağımı toplayacağım, temizleyeceğim. Ondan sonra yemekleri ısıtayım. Zaten barbunya ve bulgur pilavı var yemeğe. Yemekleri ısıtayım. Herkes bir doysun. Hele bak. Nerede gene çoraplar? Sakın el atma, tamam mı ömrüm, sıcak. Tamam. Gel anneciğim. Elleme. Tamam. Sıcak anneciğim. Tamam. Hadi gel. Hadi gel içeri git. İçeri git benim akıllı yavrum. Tamam gel içeri, ben sana getireceğim kompostu. Hadi içeri geç, ben sana getireceğim benim akıllı yavrum. Şimdi Sezgin'imin yemeğini hazırladık da bir yandan ben birazcık oturdum. Sezgin yalnızken daha güzel yemek yiyor. Annemle Sezgin'in yemeğini hazırladık. Annem Sezgin'e şu anda salonda yemek yediriyor. Sevo'yu yatak odasına gönderdim. Ben burada bekliyorum. Sezgin'im yemeğini yesin diye. Şimdi yorumlara göz attım da. Şimdi, e, yorumlara göz attım da e, bir, bir iki kişi böyle eleştirenler oluyor. Altına da beni savunanlar <laughs> oluyor. E, tabii ki insanın hoşuna gidiyor. Ben eleştirilere açığım. Eleştirebilirler, yazabilirler. Sorun yok. E, ama e, bana hep yorum yazanlar, hep destekleyenler o kadar insanın hoşuna gidiyor ki biliyor musunuz? Ya mutlu oluyorum ya. Yüzümde tebessüm oluşmasına neden oluyorsunuz. Allah hepinizden bin kere razı olsun. Yorum yazanlar, beni destekleyenler, yalnız bırakmayanlar, sağ olun, var olun. Sizi görmesem de e, o güzel merhametinizi, sevginizi kalbimde hissediyorum. E, gerçekten Allah hepinizden razı olsun. Şimdi ben normalde kamerayı açmayacaktım. Dedim buraları temizlerim, hepimiz yemeğimizi yeriz. E, ondan sonra bir kapanış konuşması yaparım ama e, kayıtsız kalamadım <laughs> güzel yorumlarınıza. Çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Şimdi mutfağı hiç ellemeyeceğim ben. <laughs> Öylece kalsın. Hepimiz yemek yeriz. Ondan sonra mutfağı temizlerim. Kapanış yaparız. Ee, Selim sanırım hasta olacak. Çünkü her yerim ağrıyor diyor. O yüzden e, çaydanlığın altını makineye atmıştım. Onu elimde bir yıkarım ve koca bir çaydanlık ıhlamur demlerim. Ihlamur ve bal bizim kurtarıcımız oluyor kış günlerinde. Böyle o, e, salgın varmış zaten. İnegöl'de ciddi derecede bir salgın varmış. E, okuldan da kapmıştır, üşütmüştür. Geçen gün yağmurda da e, arkadaşlarıyla top oynamışlar. Böyle bacakları ıslak halde okuldan gelmişti. Geçen gün çok yağmur yağdığı gün, hani annem ona e, beslenmesini bıraktığı gün. E, herhalde üşüttü. Hemen şurup verdik şimdi biraz, çünkü böyle her yerim ağrıyor, kırgın, bir de dişi de ağrıyor halsiz görünce. Ama onun üzerine hemen ıhlamur da demleyeceğim. Doğa-, doğal bir ilaç olarak onu da takviye edeceğim ki e, hastalığı ilerlemesin. Şimdi eğer burnu tutulur, burnu akmaya falan başlarsa hemen maske taktıracağım ve Sezgin'le aynı odada tutmamaya çalışacağım. Biz de hasta olduğumuz zaman her zaman maske takıyoruz. Sezgin'i o şekilde koruyoruz. Maske bayağı koruyor gripten. Annem Sezgin'e yemek yedirmeye uğraşıyor. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra yine görüşürüz güzellerim. Şu tatlımı göstermeden edemeyeceğim. Geçenki yaptığım hataları yapmadım. Mesela geçenki tatlıda üstü biraz daha kalın olmuştu. Bu sefer altını biraz daha kalın yaptım. İç çikolatasını az sürmüştüm. Bu sefer tam ölçüye göre yaptım. Bir de fırında çok tutmuştum. Bu sefer fırında daha az tuttum. Daha güzel oldu. Şimdi anneciğime heh, şimdi ötmeden böyle aldım hemen. Türk kahvesi istedi. Anneciğim yemek yemiş. O yüzden yemek yemeyeceğim dedi. Sevo da çok aç değilim, şimdi yemesek olur dedi. Ben de dedim tamam o zaman annemin kahvesini yapayım. Çünkü annem süt dağıtmaya gidecek. Şimdi şöyle anneciğime götüreyim bunu. Oh, o acele bu acele derken Sezgin'imin karnı da doydu mis gibi oh. Allah'a şükür mutfağımı da tertemiz yaptım. Şu elde yıkadığım bulaşıklar, onları hiç kurulayıp kaldırmakla uğraşmayacağım. Normalde böyle canım sıkılıyor da e, bulaşık görünce ama artık uzanıp dinlenmek istiyorum. E, tatlılarımı böyle koydum. E, kahve yaptıktan sonra kayınvalidem de geldi tam kahveyi götürürken. Dedim anne gel sana da bir kahve yapayım. Yok dedi, e, geç oldu artık, ben artık gece uyuyamam. Dedim gel o zaman bir dilim tatlı ye suyla beraber. Annemle ikisi muhabbet ede ede tatlılarını yediler. Çok da beğendi annem bu tatlıyı. Ben de böyle açıkta durmasın diye dilimledim ve kapalı tasa koydum. Diğer tatlıyı <laughs> bakar mısınız ne kadar yediler. Bayıldılar baba oğul. Zaten seviyorlar bunu böyle krem şantili, hem basit hem de güzel bir tatlı oluyor onlar için.
Ee, Selim'im birazcık böyle kırgın gibiydi. Her yerim ağrıyor falan dedi ama sonra yemek yerken keyfi yerindeydi. Ee, şurup da vermiştim zaten ama ne olur ne olmaz ben gene de ıhlamur yapıyorum. Böyle e, bahçemizden el emeği, göz nuru toplayıp kuruttuğumuz ıhlamurlarımız. Ee, içine hemen şimdi <laughs> şey balkondan diyorum ki en doğalından Allah'a şükürler olsun. Rabbim her türlü nimeti bize sunmuş. Hemen dalından uzandım, bir tane ayva kopardım, dilimledim. E, limon koydum, ayva, ıhlamur. Gripe birebir geliyor. Çok iyi geliyor. Bu benim ablamın tarifidir. Bana o öğretmişti. Hatta böyle a, ayvanın e, bizim şimdi e, ilaçlı olmadığı için e, dalındaki ayvalar çok kurtlu ama normalde eğer kurtsuz, yani kurtlu olduğu için içim almadı. Ablam kızıyor, kurtlu da olsa at diyor, doğaldır, bir şey olmaz diyor da benim, benim böyle görüntü olarak içim almıyor. O yüzden temizliyorum ama çekirdeğiyle, özellikle içindeki çekirdekleriyle her şeyle beraber kaynattığınızda daha da faydalı. Ee, o yüzden bunu başında bekleyeceğim. Çünkü bu böyle kaynarsa taşar. Başında bekleyeceğim. Ihlamuru da çok kaynatmayın diyorlar. Ee, vitamini ölüyormuş. Çok kaynatmayacağım. Böyle azıcık kaynatıp kapa-, kap-, kapalı şekilde demlensin. Bunları da balkona kaldıracağım. Şey diyorum, e, <laughs> diyorum ki bugünlük benim mesaim bitti artık. Dur telefonu kendime çevireyim. Diyorum ki bugünlük mesaim bitti. Herkes doydu, Allah'a şükürler olsun. Mutfağı da temizledim. Artık paydos benden bu kadar. Telefonumun da şarjı bitiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel destekleriniz, güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi o güzel kalbinizden öpüyorum.
Daha yeni koydum ama bu niye böyle oldu? Halbuki yeni koydum, herhalde suyunu çok doldurdum.
Yarın Allah'ın izniyle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.